6 Şubat 2023 için depremin hemen sabahı bütün il temsilciliklerimizle beraber bölgeye intikal ettik. O bölgedeki tüm vatandaşlarımızla birlikte çalışmalara bizzat destek vererek elimizden ne geliyorsa federasyon olarak yaptık. Bunun yanı sıra ilerleyen günlerde maddi 500 bin TL AFAD'a bağışımız oldu. Olmaya devam edecek. Tabii ki desteklerimiz yine devam edecek. Bunun yanı sıra 8 tır ve 15 aileye de farklı farklı şehirlerde eşya yardımında bulunduk. Yine bulunmaya devam edeceğiz. Federasyonumuz her zaman milletimizin, devletimizin yanındadır. 6 Şubat 2023 tarihinde yüzyılın felaketi olarak adlandırdığımız deprem felaketinden dolayı öncelikle tüm Türkiye'mize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bunun yanı sıra o bölgede yaşayan tüm vatandaşlarımıza yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar dilemek istiyorum. Bunun yanı sıra bizler Uzmanlar Federasyonu olarak devletin, milletin her zaman yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. İlk günden itibaren o bölgede gerek çalışmalara gerekse o bölgedeki arkadaşlarımızla birlikte insanların ihtiyacına karşılık vermek için bulunduk, bulunmaya da devam edeceğiz. Biz her zaman devletimizin, milletimizin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bunun yanı sıra tabii ki bazı desteklerimiz oldu. Bu desteklerimiz yine devam edecek. Uzmanlar her zaman devletinin, milletinin yanında yer almış, almaya da devam edecek.
Abi ses geliyor.
Aşağı, Ertürk Bey'in oraya biriniz geçin aşağıya. Ertürk'ü bulun abi. Rönesans'ın orada. Ona söyleyin şu şeyi getirsin diye. O şeyin çatılı var ya. Dinlemecileri hemen acil çağırın. Canlı bir kişi aldık biz. Tamam, Macar ekibi.